Sen benim oğluma kıydın. Seni de ben öldüreceğim. Sıra Victoria'da.
Prenses Victoria'yı teslim edin.
O artık benim esirim.
Gizlenen hakikatlerin aşikar olma vakti geldi.
Çıban gibi büyüyen bu tehdidi kökünden keseceğiz.
Baba yapma.
Hepsini kılıçtan geçireceğiz. Sultanım.
Haç yolu basılmış. Askerlerimiz de, hacılar da öldürülmüş.
Ne cüretle huzuruma gelirsin?
Gayrı alacağım şey de yalnız az kalan değil, canın da olacak.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.